Kopmuş bir iktidar var. Yani ne olup bittiğinden habersizmiş gibi davranıyorlar ya da başka bir ülkeyi anlatıyorlarmış gibi bize anlatıyorlar.
TÜİK'ten belli zaten açıklamalarından.
Aynen, aynen. O TÜİK'in en son saçmalıkları akıl alır bir şey değil. Alaattin Aktaş Ekonomi Gazetesi'nde TÜİK rakamları nasıl gizledi onunla ilgili bir makale yazdı.
Evet.
Ona cevap veriyor.
Uzman doktor 34 liraya bakıyormuş. <laughs>
<laughs> Evet, uzman doktorun evet muayene ücreti 34 liraymış. Onun gibi bir sürü orada saçmalık var. Ve TÜİK Başkanı Çetinkaya galiba, değil mi? TÜİK Başkanı cevap veriyor buna. Akıl almaz yani, hani cevabı şeyinden, hani özrü kabahatinden büyük denir ya. Ya adam diyor ki mesela %45 enflasyonla %75 enflasyon arasında bir fark yok diyor. Yani bu diyor aslında diyor hani matematiksel bir şeydir ve psikolojiktir diyor. Yani hani yakıcı bir şey, can yakıcı bir şey yoktur diyor.
Evet. Ay, Avrupa'da da varmış bu. Avrupa'da da varmış.
%45 yani siz %75 arasında dediğiniz hani peyniri ikisini hesaplarsanız, yani 50 liraya alacağınız 90 liraya alıyorsanız hiçbir fark yokmuş bunlar arasında. Sizin canınızı yakmazmış. Yani herhalde TÜİK Başkanı bunlar biliyorsunuz şeyin bu hükümetin iktidarın bürokratları. Ben daha önce söylemeye çekiniyordum ya bu doğru değildir falan, hani mahcup olurum diye. Bir daha okudum dün şeyde. Mesela Türk Hava Yolları Genel Müdürü 1.8 milyon aylık maaş alıyor. Yardımcısı 1.6 milyon maaş alıyor.
Biz de diyoruz bilet fiyatları niye bu kadar yüksek?
Efendim ya akıl almaz bir şey ya. Yani hani başkan 900 küsür bin lira maaş alıyor. Yani TÜİK Başkanı da nasıl bir maaş alıyorsa herhalde bu %75 ile 45 arasında bir fark görmüyor yani.
Ben geçen hafta büyük bir tesadüf eseri 2013 yılının Temmuz ayının pazar fiyatlarını buldum.
Psikolojikmiş bu yani. Evet.
Yani çarşı pazar fiyatlarını. Asgari ücret 773 lira.
Şimdi onlar
Şu anda 22 katı.
okudum dün, gördüm.
Ama et 25 lira.
Evet.
Kırmızı et üstelik tepki çıkmış bu ne pahalı diye. Şu anda 24 kat 600 lira et. Ve TÜİK Başkanı her şey normal diyebiliyor yani.
Şimdi <laughs> çok normal diyor. Fark etmez diyor. %45 olmuş, 75 olmuş, fark etmez.
Fark etmez diyor. Ama 1 milyon maaş alan için fark etmez.
Yani sana fark etmiyor. Sana fark etmiyor yani.
Doğru.
Hani şimdi diyorsun ya dün buldum eskileri diye. Alaattin Aktaş da TÜİK'in eski arşivinden o rakamları çıkararak yola çıkıyor. Şu anda onları yayınlamıyorlar. Ve diyor bunun önemi yok.
2 yıldır yayınlamıyorlarmış hiçbir şey.
Bunun diyor önemi yok diyor. Yayınlanıp yayınlanmamasının bir önemi yok. Zaten dünyada da pek yayınlanmıyor diyor. Bir de diyor ki bizim diyor bunları yayınlayabilmemiz için bir gün fazla çalışmamız <laughs> gerekiyor diyor. Yani hakikaten şey ya, trajikomik yani hani şeyi.
Güzel iş. Peki böyle bir ortamda
Bu şeyi Aktaş'ın o makalesinden sonra eskileri oradan bulmuş, eskiden düzenli yayınlandığı için şimdi eskileri de kaldırmışlar.
TÜİK kendi sitesinden eskilere de kalıyor.
Şaşırmıyorum. Şaşırmıyorum. Peki böyle bir ortamda cümle muhalefetin yani söylem farklılığı olması gerekmiyor mu?
Evet. Şimdi şey gündem, halkın gündemiyle siyasetin gündemini konuşuyorduk.
Evet.
Dediğim gibi gerçeklikten kopmuş, hani başka bir şeyde evrende yaşayan bir iktidar var. Yani işte son biliyorsunuz Nebati dönemiyle ilgili hani bu TÜİK Başkanı'nın açıklamaları Nebati'yi bile kıskandıracak düzeyde yani hani <laughs> hakikaten o değişim sırasında Şimşek ne demişti? Artık rasyonaliteye dönmek zorundayız. Akılcı politikalara dönmek zorundayız diye. Akılcı politikaları bu işte son Haziran ayında TÜİK falan da gerçek rakamları açıklayacaktı. Bundan sonra şeffaf olacaktık vesaire vesaire. Şimdi dün bakıyorum ben TÜSİAD dahil bir sürü işverenlerin de açıkladı. Zaten emek dünyası kırılıyor yani. Hani ilk defa ama bu şey önemli gelişmelere de neden oluyor ve çok aslında güzel gelişmeler de oluyor ülkede.
Ne anlamda?
Ne oluyor mesela? Mesela işçi sendikaları, Hak İşi, DİSKİ, Türk İşi bir araya gelebiliyor.
He.
Şimdi asgari ücretin artırılması ile ilgili hepsinin çok can yakıcı sorunu yani. Ve bir araya geliyorlar. Aynı şey eğitim, işte maarif bilmem nesi çıkarttı herifler biliyorsun yani. Eğitim zaten darmadağın edilmiş Türkiye'de. İyice artık yani şeye, medrese eğitimine milli,
Abi öğretmen olmayan insanların hakimiyet şeyi başladı.
yani bizim özellikle İzmir'den başlatılan ÇEDES programı biliyorsunuz yani hani imam bile değil dediğiniz gibi, imam olsa gene belki bir imamlık eğitimi almıştır, imam hatip eğitimi almıştır falan. Bunların yani çağdaş öğretmenlerin işte intihar ettiği, atanamadıkları için intihar eden, inşaatlarda çalışan öğretmenlerimiz varken bunları sınıflara, derslere sokmaya başladılar. Yani bu böyle gerçeklikten kopmuş bir iktidar.
Ama doğru söylüyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni ben çok takdir ettim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle miting şeklinde bir halk eylemi şeklinde asgari ücrete, emekli maaşına dikkat çekmesi de güzel. Yani belki vatandaşın zoruyla ama bence bu da doğru. Ama orada bir yürüme mesafesi, şunu sormak istiyorum. Yani bir seçim kazandı Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Asla bunu tartışmam. Ve bu halkın Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran siyasi örgütle iktidara verdiği ciddi bir uyarıydı.
Evet. Evet.
Peki böyle mi kalmalı? Daha başka argümanlar kullanılabilir mi?
Çok güzel. Hani bir yere geliyoruz. Gerçi birini bitirmeden <laughs> öbürüne geçiyoruz ama.
Yo, beraber onlar onu da.
<laughs> Tamam. Şimdi aynen hani işte gerçeklikten kopmuş iktidar diyoruz ve zaten halk da iktidardan koptu. Yani halk umudunu kesti.
Doğru.
Gençleriyle, kadınlarıyla, her şeyle. Bakın dün bir araştırmayı gördüm.
Bir enstitünün yaptığı bir araştırma. Mesela ilk defa kadınlar daha zor değişiyor işte, yani şeyden, iktidar partisine bağlılıktan, işte Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a bağlılık konusunda daha böyle katı değişmiyor diyorlardı. %51'i mesela AKP'yi terk edip ve CHP'ye geçiyor. Hani ortada kalıyor falan deniyordu. CHP'ye geçiyor. Yani halkın, gençler Türkiye'yi yani bıraksan, kapıları açsan hepsi beraber gidecek.
Doğru.
Yani kadınlar aynı işte sosyal yardımlarla falan bir bağlılıkları vardı iktidara. Şimdi onların falan da artık yetmediği, hani çoluğuyla çocuğuyla, yani şu anda yoksulluk öyle boyutlarda
Emekliler açık isyanda.
ki zaten iktidarı değiştiren son yerel yönetimler.